Herkese merhaba arkadaşlar. Ben LPS nırnır TV'den Arı Minisi Menekşe. Şu an çok bağırarak konuşamayacağım çünkü şu an dışarıdayız ve Toyshop'a doğru gidiyoruz. Biliyoruz, ben miniş alacağım. Ha, İlk defa bir vlog çekiyorum galiba. Evet, ilk defa bir vlog çekeceğim. Ve bu vlogumuzda miniş alacağız tabii ki de. Ne de olsa ben bir miniş kanalıyım. Şimdi arkadaşlar az kaldı gitmemize. Hemen şurada hatta. Dur hemen göstereyim. Bakın. Toy Shop orada arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, şimdi Toy Shop'a doğru gidiyoruz gibi birazcık miniş alacağız. Evet, vlogumu arı miniş Menekşe'yle çekmek istedim. Şimdi hemen gidelim. Arkadaşlar hemen Toy Shop burada. Arkadaşlar da birbirine. Arkadaşlar minişler dibimize koymuşlar. Evet arkadaşlar, şimdi minişleri alalım. Bakalım. Hep ikinci seri var ya.
Üçüncü seri de var orada.
Evet. Şimdi arkadaşlar üçüncü serimizi bulmaya çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen seçin. Aa, ben buraya şu Himalaya için şimdi göstereyim hatta arkadaşlar. Bu Himalaya'yı arıyorum. Belki bulamazsam zaten kaplumbağayı da alabilirim. Benim alacağım bir hepsini alabilirim. Burada seçeceğim. Ben bakıyoruz. Geçen ben de hep bir sürü Himalaya kedi miniş görmüştüm. Bu sefer nedense hiç göremedim. Evet arkadaşlar, ben alacaklarımı seçtim. Bu kurtu bir de kaplumbağayı seçtim. Lamayı da mı alsak? Almayacağım ya. Şimdi sadece kurtla kaplumbağayı seçtik. Bugün bunları aldım ve <laughs> alıyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen bunları alalım. Ben bunları seçtim arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi hemen almaya gidelim.